Evet, değerli Art TV izleyenleri, bugün 2023 senesinin Şubat ayının 3. günü bir Cuma gününde yine matematik gündemini ilerletme niyetiyle başlıyorum. Bu arada önce bir süredir yapa geldiğim yayınları ve değindiğim temaları bir özetleyeyim. Şimdi aslında biz buraya Arşimet'in kitabını çevirmiş ve ona bir ön sözü yazmış Thomas Little Heath'in çevirisini okurken geldikti. Şimdi mesele şuydu: kök altındaki 3 sayısının takribi değerini Arşimet ilk çağda nasıl hesap etmiş olabilirdi? Profesörün mütalasını verdik ve benim pek de anlamadığım bir takım işlemlerle şöyle bir kesirlerle teşkil edilmiş bir menzilde değerini vermişti. Şimdi ben hesap makinesinin yardımına müracaat ederek şöyle bir değeri yazdım ve yine çeşitli köklü sayıların hesap makinesiyle hesap ettiğim değerlerini sistematik olmaya gayret ederek yazdım ve bunları yorumladım. Ve netice itibariyle kök altında çıkan asal sayılar mefhumuna geldiğimizi söylemiştim. Ve bunu 3 halde belki düşünebileceğimizi söylemiştim. Şimdi bu bağlamda buraya kadar geldik ve ondan sonra da bu Pitagoras üçlüleri denilen kenarları tam sayıda olan ya tam sayılarla nispetli olan ölçüdeki dik üçgenler mevzunu açmıştım ve hatta burada Wikipedia'dan iktibas ettiğim bir toplulaştırılmış sunumunu yapmıştım. Bunlar neydi?
Şimdi en yalın haliyle hipotenüsü 5, tabanı 4, yüksekliği 3 yahut yüksekliği 4, tabanı 3 ölçülerindeki Pitagoras üçgenini şurada şöyle bir yoklamıştım. Ve bu kurguda 3 ölçüsündeki ya 3 ölçüdeki yüksekliğini bizim bu güneş saatlerin işleyişini taklit eden ve bunu geometrinin kurgusuna benzeterek işlediğimiz kurguda bu üçü aynı zamanda O merkezli çemberin yarımçapın ölçüsü olarak kabul etmiş ve O merkeziyle 3 yarımçapıyla tarif ettiğimiz bir çemberi tarif etmiş ve çemberin şu noktada şu çizgiye teğet olduğunu ya şu noktanın teğet noktası olduğunu ve teğet noktasına gölge bitim ucu geldiği an itibariyle bu bizim kabulümüzde öğle vakti olduğunu ve gölgenin boyunun o günün gölge boyları veya çizgileri içerisinde asgari ölçülü bir çizgi olduğunu, bir minimumu teşkil ettiğini ve o minimum gölge boyu oluştuğu vakit güneşin gökteki konumunun o günün konumları itibariyle maksimum irtifasında olduğunu söylemiştik. Şimdi bu durum böyleyken bunu şöyle temsil ettik ve dedik ki şimdi gölge boyunun 3 olduğu bir vakit ve gölge boyunun bu 3 ise 5 olduğu bir vakit dedik ve böyle bir nispeti dik üçgenin tam sayılı Pitagoras üçgeninin kenarlarına uydurmuştuk. Ve tabii şuradaki mesafenin 4 olduğunu anlıyoruz ki bu noktanın hareketli bir nokta olduğunu düşündüğümüzde nokta öğleden çok evvelki bir vakitte mesela şuradan başlayıp şuraya doğru hareket ettiğinde ve öğle vaktine geldiğinde çeşitli ölçüdeki tabanları ve üçgenleri tabii tarif ede ede, tabii çeşitli ölçüdeki hipotenüsleri tarif ede ede böyle bir kurguyu oluşturuyor diye bunu hem gözlemleyerek hem de geometrinin imkanlarıyla düşünerek tartışıyorduk. Şimdi dedik ki şu noktaya geldiğinde Şuradaki taban ölçüsü 4'tür. Şurada ölçekledik. Buraya 0 dersek 0'dan itibaren 4 ölçüyü tutturuyordu. Peki dedik bu vakitten biraz evvel biraz sonra hangi noktalarda olur? Ve farazi olarak düşünerek o noktada olmadığı ama o noktanın muhitinde olduğu, biraz evvel biraz sonra olduğu konumları bazı sayıları mantıklı olarak atfederek analiz etmiştik. Dedik ki x noktasındayken ne olur? Y noktasındayken ne olur? Şimdi x noktasındayken 3,5 ile 4'ün arasında olur ve tam sayı olmaz dedik. Y noktasındayken ise 4,5 ile 4'ün arasında bir yerde olur ve tam sayı olmaz dedik. Dolayısıyla Pitagoras üçgeni, Pitagoras üçlerini gerçeklemese dahi yine de dik üçgen olduğu olgusu değişmez ancak tam sayılı çıkmaz diye yorumlamıştık. Şimdi bu analizi 3, 4, 5 üçgeni kurgusunda yapmıştık. Ve hatta dedik ki şimdi şuradaki çizginin 3 ölçü olduğunu düşündüğümüzde eğer şurada da 3 ölçüyü işaretlersek, mesela gölge bitim ucu şu noktada olduğunda ve öyle ki şuradaki 3 ölçüyü oluşturduğunda şurada da 3 ölçü oluşacağını varsaydığımız için bunu bir gölgenin uzandığı hattı bir çizgi olarak taklit ve tasvir edip bir dik üçgenin hipotenüsünü teşkil ettiğimizde dik açının karşısındaki kenar ikizkenar dik üçgende diğer kenarların herhangi birinin kök 2 misli olacağı için bunu biliyorduk. 3 çarpı kök 2 olarak o gölge boyunu yazdık. Dolayısıyla şöyle yorumladık onu. Öğle vakti gölgenin boyu 3 ölçüyken o vakitte 3'ün kök 2 misli ya takriben 1 tam onda 4 misli olmaktadır. Şimdi ve kök 2 sayısının özelliklerini düşündüğümüzde bunun incommensurable tabir edilen kıyası gayri kabil bir sayı olduğunu ve bu sayıyla çarpılan bir tam sayı olarak tevarüz ettiğini vurguladık. Dolayısıyla bunu da şöyle yorumladık. Tam sayı aleminin ötesindeki nicelikleri bize adeta göstermektedir dedik. Tabii bir olgunun matematiksel yorumlanışıyla.
Şimdi matematiğe ideolojik yaklaşanlar, bazı şeyleri görüp bazı şeyleri görmezden gelenlerin aksine tabii usulle buna yaklaştığımızda daha evrensel bir bakışla, daha kapsamlı bir bakışla sayıları adeta tarayıp geçerken bize bildirdiğini ve daha noksan ve ideolojik bakışlardan çok daha bütünlüklü bir bakışın ipucunu bize verdiği şeklinde de bunu yorumlamış olabiliriz. Yorumladıktı. Peki acaba bu çeşitli kök altındaki asal sayıların değerleri böyle bir kurguda tebarüz ediyorsa biz kök altındaki sayıların büyüklük ve küçüklüklerini ya birbirlerine göre mukayeselerini bu geometrik kurguyu biraz daha kurcalayarak anlayabilir miyiz? Ve çeşitli kök içindeki sayıları buradan üreterek onları burada belki çizgi boyları ile mukayese ederek bize hem hesap makinesinin sunduğu <clears throat> kupkuru ve pek bir fikir vermeyen tarzdakinden de Arşimet'inki gibi çok karmaşık hesapları ihtiva ettiği için pek anlaşılamayan bir usulden de daha kolaylıkla bilebilir miyiz? Bence bilebiliriz. Şimdi o kadar bilebiliriz ki bunun için birazcık tabii eski usulde işlemleri yapmamız lazım. Mesela çizgileri bir çizgiyi bir çizgiyi üzerine taşıyıp belli bir yerdeki çizgiyi başka bir çizginin üzerinde temsil etmenin usulünü bilmemiz lazım. Bu pergelle çok kolay yapılabilir, cetvelle yapılabilir. Mesela şuradaki 3 çarpı kök 2 niceliğini cetvelle ölçüp şuraya taşıdığımızda ve şurada işaretlediğimizde buradaki ölçekle mukayesesi mümkündür. Şimdi eğer şuradaki hipotenüste mesela kök altında 2 değil de kök altında 3 olmuş olsa veya kök altında 5 veya herhangi bir asal sayı olmuş olsa aynı şeyi yapabiliriz. Dolayısıyla tam sayılar ile köklü sayıların niceliklerini, köklü sayıların köklü sayılarla çarpımlarını, köklü sayıların tam sayılarla çarpımlarını yekün olarak işaretleyip bunları kıyas etmemiz pekala mümkündür ve bence bunun anlaşılırlığı çok daha fazla olur. Şimdi bu bağlamda biraz burada belki deneme yanılma gibi şeylerin daha bu konuya ciddi yaklaşanların heuristic dediği yaklaşımla yaklaşabiliriz. Şimdi birazcık 3, 4, 5 üçgenini denedik. Peki niçin diğer üçgenleri denemiyoruz? Şimdi mesela 5, 12, 13 var.
8, 15, 17 var. 7, 24, 25 var. 20, 21, 29 var. 12, 35, 37 var. 9, 40, 41 var. 28, 45, 53 var. 11, 60, 61 var. 60, 63, 65 var. 10, 33, 56, 65 var. 48, 55, 73 var. 18, 84, 85 var. 36, 77, 85 var. 39, 80, 89 var. 65, 72, 97 var. Şimdi aklıma şey geldi. 6667 mi? <laughs> 6666 inen var diye bir şarkı vardı. Şimdi bu kadar büyük sayı değil bunlar ama biz buradan gölgenin ne kadar uzadığını basit bir çubuk ve verdiği gölgeyle ölçebiliyoruz. Yani o kadar büyük nicelikler çıkar mı? 6666 uzayan gölge olur mu bilmiyoruz ama çok daha az masrafla küçük bir çubukla bunu taklit edebiliriz. Mesela öyle bir durumu oluştururuz ki çubuğun boyuyla kıyası kabil bir ölçüyü mesela tutturmak suretiyle 3, 4, 5 üçgenini taklit edebiliriz. Bir nevi simülasyonunu yapabiliriz. Öyle bir kurgu yaparız ki diyelim ki ölçüsü pek de birkaç santimi geçmeyebilecek bir dik çubuğu şuraya tespit etmek suretiyle deneme yanılma usulüyle şöyle kareli bir düzlemde gölgelerini tespit ederiz. Ondan sonra mesela bir öğle vaktini tespit edebiliriz. Ama öğle vaktini tespit etmek için evvela her bir vakitte oluşan ya belli aralıklı vakitlerle oluşan gölgeleri tarif edip bitim uçlarını işaretlemek ve onları birleştiren doğrusal hattı burada çizmek lazım. Ondan sonra zaten görerek de anlaşılacak ki o çizgilerin içerisinde diğer çizgilerle mukayese edildiğinde en kısa bir çizgi olacak ve o bu O noktasından çizgiye çizilmiş hat ve dikme olacak ve aynı zamanda şöyle olacak o. O noktasından şu ölçüde bir yarım çaplı çemberi tarif ettiğimizde şu çizgi ile çember teğet vaziyetine gelecek. Yani teğeti öyle tarif etmiş olacağız. Şimdi bu durumda Biz ne yapabiliriz? Ölçüleri şuna benzeyen veya başka bir şeye benzeyen bir kurguyu yapabiliriz ve işletebiliriz. Dolayısıyla biz şu çizgiyi çizmeden o çizgiyi gölge kendisi çizmiş olacak mesela. Ve şunu da seziyoruz ki gölge aslında çizgi olarak veya gölge olarak hareketini düşünürsek şu üçgensel alanı veya alanları süpürerek geçmiş gibi olacak. Ya tarayacak bu alanı. Bir alanı tarayarak alanın ölçüsünü bize sanki sezdirecek. Ve biz onu da aslında deneyerek, görerek, eğer göremiyorsak bu süreci hızlandırarak, mesela ağır çekim gibi işleyen bu süreci mesela bir filmde hızlandırmak suretiyle, ki ben yaptım onu. Filmi hızlandırmak suretiyle mesela 8 misli veya 16 misli hızlı oynattığınızda gölgenin hareketi bizim gözümüzün algılayabileceği bir sürate geliyor. Ve dolayısıyla bunu görmek daha kolay hale geliyor. Şimdi ama böyle yaptığımızda henüz matematiksel bir ölçülendirmeyi yapmış olmuyoruz. Onun ötesinde bunu daha bilimsel hale getirmek için ölçülebilir, açıları ölçülebilir, çizgi boyları ölçülebilir, kıyas edilebilir ve geometrinin unsurlarıyla ve mantığıyla yorumlanabilir bir hale getirmemiz lazım. O bakımdan bence ideali şudur. Bir yatay satığın üzerine kareli bir kağıdı tespit ederek bir çubuğu dik vaziyette satıha veya düzleme dik olarak çıkarıp ölçü almaktır ve mümkün olan en uzun süreyle en hassas ölçüleri almak suretiyle orada oluşan noktaları birbiriyle alakalandırarak ve iki noktadan bir çizgi geçirilmelidir, geçer ve geçirilmelidir tarzındaki Öklid'in geometrik tavsiyesini, da hararetli tavsiyesini izleyerek oluşan noktaları birleştirmektir ve onu yorumlamaktır. Şimdi ben de aslında burada bunu yapmaya gayret ettim. Şimdi diğer durumlara geçiyorum.